Sıkılmadınız mı böyle devamlı bana bakmakta?
Güzele bakmak sevaptır.
Güzel miyim?
Tarif edilmeyecek kadar. Yıldızlar kıskansın gözlerinin parlaklığını, gelincik çiçeği biçiminden utansın dudaklarının yüzünden. İpek yumaklar saçlarından örnek alsın.
Bir şiir mi bu söyledikleriniz?
Hayır, gözlerimdeki resmin.
Ömürsüz bir resim. Bir gün silinecek gözlerinizden.
Ancak öldüğüm gün, üzülür müsün o zaman?
Hissiz değilim. Ben de anlayamadım neler olduğunu. Sihirli bir alemin içindeyim, bambaşka bir dünyadayım.
Bizim dünyamız, sadece ikimizin.
Bir gölge var aramızda, unutma, nişanlım.
Bahsetme ondan. Bozmayalım bu muhteşem rüyayı. Devam etsin ömür boyunca. Şarkılar dile getirsin sevgimizi. İba mı bu?
Bir vicdan bağı. Mutlu olamam bir başkasını kahrederek, acı çektirerek.
Konuşurum nişanlınla, anlatırım sevgimin büyüklüğünü. Başka çaremiz yok Leyla.
Haklısın. Yarın gönderirim onu sana. Ama yalvarırım kırma onu, gururuyla oynama.
Ben de dövüşe hazırım, çünkü bana hakaret ettiniz. Aşkı için hayatını feda eden delikanlılardanım ben, anlaşıldı mı?
Ne kadar?
Hı? Ne kadar?
Fedakarlığımın bedeli.
Hı. 50.000.
Bu miktar nişanlıma hakarettir, dövüş etmeden ayrılamayacağız anlaşılan.
Pekala, pekala, oturun. 100.000.
Kabul ediyorum. Ama para için değil ha. Onu benden daha çok mesut edeceğin için. Para hazır mı?
Evet ama bir şartla. Leyla bir...
Al şunu, elim yakmaya başladı. <laughs>
Aferin, vazifeni başardın, toz ol şimdi.
Hı hı.
Mersi. Ha, Leyla, sen ne arıyorsun burada?
Korktum, belki kavga edersiniz diye düşündüm. Geldi mi bari?
Geldi ve gitti. Aramızda bir gölge yok artık Leyla. Sevgimde de gölge olmayacak, inan bana.
İnanmasam yanında olmazdım.
İçimdesin, kanımdasın. Esiriyim gözlerinin. Sarhoşuyum kokunun.
Ah, başımı döndürdün sözlerinle.
Tesirli bir ilacım var baş dönmesine, müsaadenle.
Oh, ilk heyecanımsın Murat. Tutamayacağım sevinç gözyaşlarımı. Oh!
Tebrik ederim. Aşığınla oynadığınız oyun mükemmeldi.
Oyun değil, bir hesaplaşmaydı bu.
Ne hesaplaşması?
Kırılan bir kadın gururunun bedeliydi. Beni hem öptün hem de üstü 100.000'i sen verdin. Şimdi ödeştik Murat.
Demek beni sevdiğin yalandı.
Evet, yalandı.
Gözlerindeki ışık...
Sahteydi.
Oynadın benden, alay ettin, küçük düşürdün. Senden kurduğum dünyamı yıktın öyle mi?
Ay, takma kafanı!
Neden o?
Benimki de takılacak da ondan.
Şunlara bakın ya, hepsi zıpkın gibi birader.
Rakip şirket yedi bu defa bizi oğlum. Ne yapacağız bakalım?
Herhalde ben çıkıp mankenlik yapacak değilim.
Takma kafanı, senin yerine modellik edecek biri bulunur elbet. <laughs>
Canım!
Takma kafanı dedin. Bu lafı Leyla söylerdi.
Oo, başkaydı. Bir inat yüzünden harcadınız birbirinizi.
İnat eden Leyla oldu. İstese ayaklarına kapanır, af dilerdim. Onsuz dünyamın da tadı yok.
Şirketin de tadı kalmadı. Leyla'cığım olsaydı şunları mum gibi söndürürdü güzelliğiyle.
Şimdi sıra bizimkilerde. Yandık! Rezil olacağız senin yüzünden bak.
Takmayın kafanızı.
<clears throat> Hoş geldiniz.
İyi akşamlar efendim.
Gene mi sen? Bu sefer neyin pazarlığını yapacaksın söyle!
İş arıyorum kendime. Nişanlı maaşım kesildi çünkü. Leyla'nın kuzeniyim ben.
Aa! Dediklerin doğruysa müdür yaparım seni, doğru mu?
Ona sorsan daha iyi edersin.